Ürününüzü hızlı büyütmek mi istiyorsunuz? Growth Hacking ile sınırlı kaynaklarla büyük sonuçlara ulaşabilirsiniz. Growth Hacking, geleneksel yöntemlerden farklı olarak yaratıcılığı ve veri odaklı kararları birleştirir. Amaç küçük hamlelerle büyük etki yaratmaktır. Başarılı bir Growth Hacking stratejisi için öncelikle kullanıcınızı derinlemesine anlamanız gerekiyor. Onların hangi problemlerini çözdüğünüzü netleştirin ve ürününüzün bu çözüme nasıl katkı sağladığını gösterin. Daha sonra büyümeyi hızlandıracak mekanizmalar kurun. Tavsiye programları, viral kampanyalar, freemium modeller gibi kullanıcılarınızın ilgisini çekecek çeşitli stratejiler uygulayın. Bu adımları sürekli testlerle destekleyin. Örneğin landing page optimizasyonları veya e-mail açılma oranlarını artıracak deneyler yapın. Growth Hacking'in gücü hızlı hareket etmekte yatar. Büyük planlar yerine küçük ama etkili testlerle ilerleyin. Her test bir öğrenme fırsatıdır. Growth Hacking, doğru analiz, başarılı stratejiler ve hızlı iterasyonlarla ürününüzü beklenenden daha hızlı büyütebilir. Önemli olan odaklanmak, denemek ve öğrenmek. Başarının anahtarı küçük adımlarla büyük etkiler yaratmak.